Arkadaşlar merhaba. Bugün kızımın çalışma masasını akrilik boyayla boyayacağım. Daha öncesinden şurada görüyorsunuz lekeleri. Biz bunu özel yaptırdık. İnternetteki fiyatı, şunun fiyatı arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. 1400-1500 civarıydı. Biz bunu 600 liraya mal ettirdik. Fakat yaptırdık ama hiç beğenmedik. Beğenmediğimiz gibi de en ufak lekede üstüne tuttu. Tek çözüm olarak da akrilik boya ile boyama çözümü bulduk. Bugün başlayacağız. Boyamızı aldık. Onları da göstereyim. Evet arkadaşlar, boyamız bu. Ben bununla alakalı hiçbir bilgim yok. O yüzden size boşa bilgilendirmeyeceğim. Fakat arkadaşım bir tane kırtasiyesi var. Ona danıştım. Bana bunları verdi. Size beraber ben de deneyeceğim. İnşallah güzel bir performans alırız diye umut ediyorum. Şu pembelikler ne diye soracak olursanız bunun üzerinde MDF'ydi. MDF'nin üzerine hafif böyle tırnak gibi böyle bir şeyler atılmıştı. Ve çok büyük delikler vardı. Bunları da araba kaporta macunu ile doldurdum işin açıkçası. Öyle bir şey yapayım dedim. Boş kalmasın dedim. Öyle birkaç yeri doldurdum şunun gibi. Şimdi ufak sıfır zımparayla güzel bir zımparalayacağım. Şu kenarlarında da var arkadaşlar. Bakın şurada görüyorsunuz. Sıfır zımpara zımparalayacağım. Ondan sonra direkt boya geçeceğim. Arkadaşlar akrilik boyayı ruloma sürdüm. Şimdi ilk ruloyu yapacağım. Buradan başlayacağım. İnşallah istediğim performansı alırım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ilk katı vurdum. Tabi tam belli olmuyor ama gayet güzel gibi duruyor. Bakalım ikinci katı vurunca çok bastırmadan şöyle benim arkadaş aradım. Böyle pütür pütür bırakmaya başlamıştı boyada. Arkadaş aradıktan sonra dedi ki hiç, hiç bastırmadan rulonun kendi ağırlığıyla beraber dedi boyayacaksın dedi. Ben biraz hafif bastırdım. Baktım böyle pütür pütür bırakıyor. Acaba dedim hani boyada mı su mu katmam falan gerekiyor dedim. O da dedi ki su katmana gerek yok. Rulonun kendi ağırlığıyla hafiften bıraktığın zaman dedi o pütürlüğü alacak dedi. Şu anda dediği gibi de uyguladım. Hiçbir pütürlük bırakmadı. Bu bir detay. Siz de bunu kaçırmayın. Arkadaşlar boya işlemimiz bitti. Şimdi su bazlı vernik işlemi yapıyoruz. Bu işlemi yaparken masa üstünde baloncuk baloncuk kalabilir. Beyaz beyaz. Bundan sakın korkmayın. İlk baştaki verniğinizi komple masaya yedirin. Ve belli bir zaman sonra üzerinden hafifçe geçtikten sonra o su bazlı vernik tamamıyla köpüklere girecektir.
Evet arkadaşlar, son kat verniğimiz, iki kat vernik atıyoruz. Birinci katı bitti. İkinci kat verniğini kızım Serra atıyor. Bu Serra'nın çalışma masasıydı. Ben gayet çıkan şeyden memnunum. Çok da güzel oldu. Çok da güzel parladı. İlk defa denedim. İlk defa yaptım.
Bitti babişim.
Çok da beğendim yani. Son yerine bitmiş şekilde koyulmuş videosunu da çekeceğim. Umarım sizlere de yardımcı olmuşumdur.
Evet arkadaşlar, şimdi çalışma masam bitti. Ben de daha yeni geldim. Burada çok güzel olmuş.
Arkadaşlar çalışma masamız boyası, akrilik boyası ve verniği bitti.
Yani ben de daha yeni geldim. Artık boyadım, sonra çıktım. Babam bitirmiş. Yani ben görmedim. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz yine de şöyle bir şey yapacağız. Böyle pembe boya alırsak şuraları da pembe yapacağız.
Evet, oralarda pembe yapmayı düşünüyoruz.
Düşünüyoruz yani, öyle mi?
Biz bunu aldığımız zaman çok perişan, evet.
Çok perişan.
Yapan usta iyi yapamamış değil mi Serra?
Ama size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Demiştir ki usta, yani şöyle demişler. Ben paramı alayım.
Heh.
Ne yaparsa yapsınlar.
<laughs> Evet, işçilik öyleydi.
Demiştir bence.
Gerçekten de öyleydi. Ben paramı alayım. Onlar ne yaparsa yapsınlar dedi.
Evet, çok güzel. Ama babam tabii yine de halletti.
Gene babası halletti. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Ben de şöyle gelin bir yakından bakın isterseniz.
İçeri kurduktan sonra da son kez çekeceğiz. Sonra vedalaşacağız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, masamızı yerleştirdik. Gayet güzel ve şık durdu. Biz beğendik. Boya işi gayet başarılı. Umarım sizler de tarif ettiğimiz şekilde yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.